Merhaba sevgili balıklar. Bugün otuz bir Ağustos Cumartesi, Satürn günündeyiz. Sosyal hayatınıza önem vermeniz ve çevrenizle olan ilişkilerinize özen göstermeniz gereken bir gün geçirebilirsiniz. İçinde bulunacağınız grup, kulüp veya dernek organizasyonları yoluyla bazı önemli fırsatlar da yakalayabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün otuz bir Ağustos Cumartesi, Satürn günündeyiz. Ay Yengeç burcunda ilerliyor. Daha içe dönük duygusal enerjiler veriyor. Evimiz, ailemiz, yakınlarımız, vatanımız ve güvenliğimizle ilgili konular biraz daha öne çıkabilir. Gün içerisinde Merkür ve e, Jüpiter arasında sekstil açı etkili olacak. Bu özellikle ev ve aile içerisindeki iletişimlerimizi arttırabilir. Evimizle ilgili konularla ilgilenebilir. Evimiz veya ofisimizde birikmiş işlerle bugün uğraşabiliriz, düzenlemeler yapabiliriz. Akşam saatlerinde Ay-Jüpiter kavuşumu iyimser ve şanslı etkileri arttırıyor. Sevgi, birlik, beraberlik, merhamet gibi kavramlar yoğunlaşabilir. Aile ve özel ilişkilerimizde oldukça destekleyici olabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.